Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün videoya like ve abone ol butonu nasıl eklenir onu göstereceğim. Öncelikle ihtiyacımız olanlar bir tane öncelikle bir videom var. Bu öylesine bir video. Şimdi şöyle göstereyim bunu. Bu abone ol butonu green screen olarak indirmemiz gerekiyor. Hemen YouTube'a geliyoruz. Hmm. Şu an internet biraz yavaş çünkü başka bir yerde çekiyorum videoyu. O yüzden internet yavaş olabilir. Kusura bakmayın da. Neden gizli moddaki bu anlamadım. Değişik olaylar oluyor Allah Allah. Neyse bir daha açalım. Hı, tamam. Neyse. Hemen YouTube'a girelim. Arkadaşlar bu arada yaz tatiline girdik. Artık günde bir video yerine günde iki video gelebilir. üç de üç video da gelebilir. Onu bilmiyorum pek. iki veya üç. Neyse hemen arama yerine like green screen yazıyoruz arkadaşlar. Önümüze gelenlerden istediğinizi indirebilirsiniz. Ben bunu kullanıyorum. O yüzden bunu indireceğim arkadaşlar. Ama ben indirmeyeceğim yani. İndirmiştim önceden. Bunların altında indirme linkleri vardır. İndirme linkleri olmasa da benim açıklamalara koyacağım siteden bunun linkini kopyalayarak indirebilirsiniz. Sonra aynı şekilde şöyle surprise green screen yazıyoruz. Buradan da istediğinizi seçebilirsiniz. Ben gene indirdim. Sonra Yandex'le işimiz olmayacak. Ben masa üstüne attım. Şimdi gereken şey Camtasia Studio. Açıyoruz programımızı. Şöyle atalım her şeyi buraya. Ee, tamamdır. Şöyle track iki ve track üçü de oluşturuyorum. Track bire videoyu atıyoruz.
Ve video geldi. Track ikiye de ben önce like butonuna atıyorum. Şimdi diyeceksiniz yeşil ekran oldu. Nasıl yapacağız bunu? Buradan more kısmına gelip Visual Properties var. Ona geliyorsunuz. Buradan Remove Color diyorsunuz. Buradan renk var. Color. Ona tıklayıp Select a Color diyorsunuz. Sonra buradan buraya bir kez tıklıyorsunuz. Sonra aynı şeyi bir daha yapıp bir kez daha tıklıyorsunuz. Ve işlemimiz gerçekleşiyor. Buradan tekrar dönelim. Bu sefer de abone ol butonunu ekleyeceğiz. Şöyle buraya ekleyelim. Tıklayalım ve yine aynı işlemi yapıyoruz. Şöyle. Ve arkadaşlar işimiz bitti. Şimdi e, videoyu nasıl kaydedeceğinizi göstereceğim. Buradan Produce and Share var. Ona tıklıyorsunuz. Hemen şuradan. Buradan önünüze gelen şeyden A V I var. Onu seçiyorsunuz. Tabi bu sizde olmaz. Bunu nasıl oluşturacaksınız? Add var gördüğünüz gibi. Ona tıklıyorsunuz. Buradan ben yapmıştım tabi. Seçmiştim her şeyi. Öyle yapabilirsiniz. Onun videosunu da göstereceğim. Buradan A V I'yi seçiyoruz. İleri diyoruz. Buraya ne yazalım? Deneme. Deneme yazalım. Ve son diyoruz. Gördüğünüz gibi video kaydediliyor. Ben şimdi iptal ediyorum. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki böyle videolar için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.